Merhaba sevgili arkadaşlar ve siz sevgili yaylar. Yepyeni bir haftaya giriyoruz sizlerle birlikte. Evet, yirmi sekiz Temmuz ve dört Ağustos arası sizleri neler bekliyor diyoruz. Bu arada bakın yirmi dokuz Temmuz bu arada. yirmi dokuz te-, şöyle Temmuz'un son günleri ve Ağustos'un ilk dört günü. Yani Temmuz Ağustos'u kavuştu böyle kaynaştırıyoruz. Evet, artık neredeyse yılın yarısında geçtik sevgili arkadaşlar. Bakalım Yay burcu bu hafta nelerle karşılaşacak? Çok güzel bir müjdemiz var. dört Ağustos'ta bir yeni ay Aslan Burcu'nda doğacak. E, tabii ki yeni ay ile birlikte Aslan Burcu aynı zamanda yayın kız kardeşi, erkek kardeşi gibidir. Yani aynı grubun ateş insanlarıdır. O yüzden yaylara çok güzel bir enerji verecek. Özellikle ruhani taraflarını geliştirici, kafasındaki yapacağı bilgelik konusunda, ruhani konusunda, empati konusunda güçleri yükseliyor. Uzun süredir kurdukları hayalleri gerçekleştirecek sevgili yaylar. Ee, özellikle hadi bakalım bavullarınızı toplayın, size yol görünüyor. Gideceğiniz yerlerde çok mutlu olacaksınız. Hatta Venüs'le birlikte Güneş dokuzuncu evde olacağı için e, çoğu zaman e, flörtöz tarafları uzak ülkelerle ilgili e, sevinçli ve alacağı güzel haberler söz konusu sevgili yayların. Bu arada karşıt evlerinde bir Jüpiter'le Mars var. İkili ilişkilerinde, duygusal ilişkilerinde bayağı şanslısınız sevgili yaylar. Çok seviliyorsunuz, beğeniliyorsunuz ama zaman zaman da kıskanılıyorsunuz ve çoğu kez de rakiplerinizle aranızda çekişmeler de oluşabiliyor. Evet, biraz fark atabiliyorsunuz çevrenizde ve çekiştiğiniz konularda önemli konular tabii ki sizi çok, sizin özellikle çok sevdiğiniz, çok özellikle değer verdiğiniz konularla ilgili olaylar gündeme geliyor. Ve tabii ki ailevi konular çok çok önemli. Özellikle aile içindeki Neptün ve Satürn retrosu sizi birazcık yoruyor. Bir ağırlık var sanki omzunuzda. Her şeyi yapmak istiyorsunuz, bütün sorumluluğu hissetmek istiyorsunuz. Kuzey ay düğümünüzde Koç burcunda araştırarak sonuçlara gitmek istiyorsunuz. İnsanlar üzerinde eski bilgilerinizi tazeliyorsunuz, yenilenmek istiyorsunuz ve kariyer evinizde Merkür olduğu için de Başak Burcu'nda sözünüz, özünüz dinleniyor. Yani siz sistemli, planlı, ne istediğinizi bilen, eğlenceli ve sıra dışı hareket etmekle bu hafta çevrenizi bayağı bir etkileyeceksiniz. Özellikle yeni ay size çok yarayacak.
Pazartesiye baktığımız zaman sevgili yaylar, özellikle pazartesi çok çalışmanız gerekiyor. İş yaptığınız insanlardan sistem bekliyorsunuz ve sorguluyorsunuz ve sürekli onlara sorumluluklarını hatırlatıyorsunuz. Salı, çarşamba ve perşembe duygusal ilişkiler, birazcık böyle flörtöz taraflar, enerji yükselmesi, bunlar söz konusu. Cuma ve cumartesi günü paranızla ilgili konuları gözden geçirirken, evet, haftanın son günü pazar günü uzaklardan alacağınız güzel haberler renginizi güzelleştirecek, enerjinizi yükseltecek. Evet sevgili yaylar, çok güzel bir hafta. Keyfini çıkarın ve yeni ayın artılarından faydalanmaya bakın. Her şey gönlünüzce olsun.